Gerçekten bahtsız bir gün. Her şey çok güzel başladı. Yine herhangi bir gündü bugün. Bugün çiçek böcek bir yerdeyim. Önce sabaha dönelim. Bugün on Ağustos Çarşamba. Önemli bir iş görüşmem var. Sonra düğün yaklaşıyor ve düğün için hediyeleri hazırlamamız gerekiyor. Hani buzdolabının üstünde herkesin düğününün şeyi yapışmıştır ya. İşte amacımız aslında öyle bir şey olmasın. Çünkü artık buzdolaplarının üstünde yer kalmadı. O yüzden biz de değişik bir şey yapalım dedik. Bugün onunla ilgileneceğiz. Ama iş görüşmem önemli. Gidebiliriz. Şimdi genelde bizim görüşmelerimiz uzun sürer. Yani dört saat falan sürerler. Önce konunun tamamı konuşulur. Yani filmin ya da eserin tamamı konuşulur. Ondan sonra karakter hakkında bir şeyler konuşulur. Zaten iki taraf da böyle şeylere meraklı olduğu için iki tarafın da ağzı laf yapar. Ne oldu, niye bakıyorsun ki? Ondan sonra ve konuşma böyle uzar gider. Neyse, iş görüşmesinin sonrası eğlenceli, güzel bir insanın yanına gidiyoruz Ezgi ile beraber. Müge çok efsane çiçekler tasarlayan bir çiçek tasarımcısı. Onun yanına gidiyoruz ve işte o düğünde vereceğimiz hediyeler falan filan gibi şeyler. Şimdi bu konular erkekler için, yani izleyen erkekler için sıkıcı olabilir. Ama onlar için de zevkli yapmak için elimden geleni yapacağım bu bölümde. Ben de bir erkek olduğumu düşünürsek. Bitti toplantı. Bayağı uzundu ama çok güzeldi. Yani bu benim toplantı bitti çekimim olsun mu? Hep böyle <laughs> olsun bundan sonra. Çünkü bu iki oldu galiba. Hadi gidelim. Görüşmem iyi geçmişti. Ve moralim yerindeydi. Ve sonra Ezgi'nin yanına gittim.
Neyse sonra.
İlk ve kalıcı. Uzun ömürlü arkadaş.
Hello.
<laughs>
Bir dakika, kamerada mıyız?
Gel bak.
Falan çok kötü.
Kameradasınız.
Ha, ben kendimce poz veriyorum.
<laughs>
Şu an nikah şahidi, bir dakika konuşma yapmam lazım.
Gel bak.
Yeni bir haber almış.
Nikah, nikah şahidi olduğumu öğrendim.
Nikah şahidi olduğunu mu öğrendin?
Duygulandım. Duygusal anlar yaşandı. Saç makyaj, saç
Biraz ağladı.
<laughs>
makyaj ne yapacağız? <laughs> Şu an bu konuşmalar aktif.
Günün önemini düşüneceksin artık.
Evet.
on beş gün boyunca.
Çok güzel olmuş. Şu içindeki beyazlar ne?
Ama bu biraz döküldü. Taş, kum bu. Kedi kumu.
Çok güzelmiş. <laughs> Ve sonra araya yerleştirdiğim timelapse'ler oluyor ya, hızlı akan görüntüler. Onları çekmek için <clears throat> etrafta dolandım. Ama hesaba katmadığım bir şey vardı ki çok rüzgar vardı. Ve bu rüzgar sonucunda şimdi size üzücü bir şey göstereceğim. Maalesef en iyi görüntüyü yakalayayım diye bazen risk alıyorum. Ve risk alınca da şu oldu. Laps diye düşürdüm. Lens kırıldı. Ağzına sıçtım. Bu fotoğraf makinesi bana babamdan kaldı. Gerçekten babamdan kaldı. Babamın bana mirası bu kamera. Ve onun lensine zarar gelmesi beni asıl bugün gerçekten çok üzen şey buydu. Kamera tamam çok pahalı. Lens de tamam okey çok pahalı. Mikrofona bir şey olsaydı o da pahalı ama para, yani para hayatta bazen en kolay kazanılan şey. Ve böyle şeyler insana paradan çok daha huzursuzluk ve mutsuzluk veriyor. O yüzden içimde çok derin bir üzüntü vardı. Şimdi gidip soracağım camcıya. Camcıya. İşte Canon'a gideceğim, soracağım yapabilecek mi diye. İnşallah yapar. Biraz moralim bozuldu. Gerçekten çok moralim bozuk gittim. Ne olacağını hiç bilmiyordum. Yani bu kırılmış, bu lens gitmiş, yenisini alman lazım falan gibi bir şey bekliyordum ve kendimi suçlu hissediyordum. Genelde bütün teçhizatlarımı falan aldığım bir tane yer var. Yine oraya gidip konuşacağım. Onlar, onların bilgisine güveniyorum. Yaparsa onlar yapar.
Ve heyecanlı bekleyiş başladı. Kurtarabilecekler mi bilmiyorum. Durumu kritik. Lensin önündeki U V, yani lensi koruyan lens kırılmış. yirmi lira verdim ve halloldu. <laughs> Yaklaşık bir buçuk dakika falan sürdü. Ve ben bütün gün kahrolduğumla kaldım. Demek ki bu bölümden şunu anladım. Arkadan çok ses gelen yerlerde video çekmeyeceğiz. Hayır, e, şunu diyeceğim. Vlog çekerken elimde telefon kamerasıyla dolaşıp çekebilirim. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Güzel yerlerde güzel şeyler çekeyim istiyorum. Ee, alıştığımız günlük vlog şeyinden biraz farklı olsun istiyorum. O yüzden risk alıyorum. Ve risk alınca da böyle bir şey çıktı ortaya. Değdi mi? Değdi. Şu an bu çektiğim şeyleri, içeriği vlog olsa bile yapmaya çalıştığım şey her zaman karşımıza çıkan vloglardan çekmek değil. Biraz daha sinematik, biraz daha bir hikayesi ve anlatacak bir şeyi olan ve ayrıca da güzel çekilmiş şeyler sizin karşınıza koymak istiyorum. Demin de söylediğim gibi bunu güzelce yapabilmek için, bunun hakkını verebilmek için risk almak gerekiyor. Ve risk alınca da böyle şeyler olabiliyor. O zaman ben montaja oturayım. Siz de dağılabilirsiniz o zaman. Ha bu arada ajanstan söylediler. Bundan sonra da bir ekran çıkacak. O ekranda böyle sağda bu tarafta galiba abone olabilirsiniz çıkacak. Bu tarafta da bir önceki bölüm çıkacak. Bunu hazırlamam gerekiyormuş. Öyle dediler. Önce bir iki taraf birbirini anlamaya çalışır. Eğer kafaları uyuyorsa olur. Mesela benim kafamın uyuması için şu an ter olması gerekiyor. Şu hale bakar mısın? Gör-, gözüküyor mu acaba bilmiyorum. Şu an bütün götüm ter içinde. Gerçekten bütün götüm ter içinde.